Şimdi baba şuradan, bak şurada küçük bir çizgi var ya. Dur yakından göstereyim. Şurada küçük bir çizgi var ya. Tam oradan keseceğim. Oradan kesmezsen erik oradan çıkmaz.
Tamam, nasıl keseceğiz? Kes bakayım sen.
Ya baba elimi keserim ben olmaz.
O zaman sen şu kamerayı tut.
Burada kesme şeyi mi var? Kesme tahtası var. Ben nasıl keseyim? Kesme tahtası yok, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde kesmeniz gerekiyor eriği. Sonra şu eriği şöyle çevirttiriyoruz arkadaşlar.
Ben çevirttiriyor demedim ki.
Tamam ben diyorum ya. Allah Allah.
Allah. Ay vay öğledim. Öyle.
Nasıl? Çekirdeği çıktı.
Ay videoyu kapattım yanlışlıkla. Şöyle yaptım. <laughs> Kapattım derken.
Kamera. Sen bu kamera işinde iyi değilsin. Sen erik işinde iyisin. Al bakalım eriği.
Artık or or orasında ben keserim ya yani, değil mi yani? O dikkat önemli dedi. Arkadaşlar iyi göster baba. İlk defa erik kesiyorum. Başka meyveler kesmiş. Hatta sana meyve salatı salatası bile yapmış olmuştum bir gün.
Evet doğru.
Üzümü bile kesmiştim. <laughs> Meyve salatasında.
Sonra üzümleri de alıp şeye atmıştık. Gazoz yapmıştık üzümlü.
Aha. Şimdi deniyoruz. Ne deniyoruz?
Ne?
Şimdi eriği yiyince, bu gazozu içince neyli, neydi bu? Böğürtlenli olan gazoz, yani bunu içince böğürtlenli ama içine savruluyor ve yiyince çok değişik bir şey oluyor. Ha koydum. Tadı ne biliyor musun? Böyle yeşil yapraklar vardı ya, yenilebilen.
Ha.
Onları okula veriyorlardı onlardan bazen. Onlar ekşi oluyordu, onun tadına benziyor.
Hadi ya. <laughs>
Hatta tam onun tadı.
Ya şimdi arkadaşlar bunu denemek için ne yapması lazım? Senin gibi kesecekler eriği. Böğürtlenli gazozu kafaya dikecekler.
Valla birayla da dediğim mi? Yok olmaz.
Yok.
Arkadaşlar ben şimdi devam ediyorum yemeye. Tadı valla ona temas ediyor. Denesene sen de.
He? Hmm.
Ay ne oluyor?
O kadar lezzetli ki görüntü sallandı ya. Vay arkadaş. Neyse bu kadar yeter bu videoda.
Ben elimle kapatacağım videoyu. Kapat.